Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yeni bir yazma aldım. Kenarına yepyeni bir şöyle iki motifli bir örnek kurdum. İnşallah sizler de beğenirsiniz örneğimi. Yazmam bu şekilde. Ben oldum olası bu tüy desen yazmaları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İleride zamanım olursa bunun kenarına oya yapacağım. Şöyle petrol mavisi bir yazma. Biraz kamera rengini farklı gösteriyor ama çok hoş bir yazma. Şöyle göstermeye çalışayım kameranın alanına girdiği şekilde. Dediğim gibi çok hoş ve çok güzel. Bunun kenarına yeni bir örnek kurduk. Örneğimizi şöyle küçük meyve suyu pipetiyle yapacağım. İçindeki renklerin şu açık nar çiçeği var. Açık nar çiçeği tonuyla da şöyle pek gözükmüyor ama şöyle sarı ipimiz var. Sarı iple kuracağız inşallah kenarına örneğimizi. Şimdi hemen şuradan örneğimizi göstererek yapımına geçelim. Yazmamı şöyle kenara alayım ki örneği daha iyi gösterebileyim. Şöyle ben aralarına bakın, örneğimiz bu şekilde. Ben aralarına bir tane merdiven koydum şöyle. Siz ister 2 ister 3 istediğiniz şekilde merdiven koyup örneği bu şekilde kurabilirsiniz. Hem kolay hem gösterişli güzel bir örnek. Kullandığım tığ 20 numara, 20 numara bir tığ, 20 numara tığ şart mı şart değil. Elinizde hangi tığ varsa o tığı kullanabilirsiniz. Yazmamın kenarındaki tığ battılarım ikişer zincirden yapılmış. Şuradan hemen merdiveni göstererek başlayayım. Şu örümceğimi tekrar sabitleyeyim. Başlama kısmını nasıl başlayacaksınız? Şuradan hemen yanındaki tığ battının içerisine geçtim. Bir zincirimi çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. Hemen arkasından batarak çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle arkasından tığımı batıyorum. Başına 1, 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki, pardon, araya bir zincirimiz var. Şöyle bir tane zincirimizi çekiyoruz. Başını iki defa sarıyorum. Hemen yanına geçiyorum. 2, 2, 2 çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip arkasından tığımı batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 defa başına sarıyorum tığının. Sıradaki tığ battıya batıp 2, alta birazcık birazcık sıkıştırarak yukarıya çekmeden 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çekip arkasından tekrar batıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Sıradaki buradaki zinciri hep unutuyorum. 1, 2, 3, 4. Sıradaki tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum.
1 2 3 4 5 zincirimi çekip arkasından batıyorum. Ne yaptık? 1 sardık, 2 3 4. Şimdi 5 saracağız. 1 2 3 zincirimi yine unuttum. <laughs> Bir zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 sarıp sıradaki tığ battıya batarak ikişer ikişer yukarıya doğru şöyle hafif altı sıkıştırarak çekiyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 zincirimi çekip buradaki dolgunun üzerine 1 2 3 4 5 6 7 8 şöyle 9, hemen dibine batıyorum. 10, yanındaki tığ battısının içerisine batıyorum. Yanındaki tığ battısının içerisine battıktan sonra buradan hemen bir zincirimi çekiyorum ve şöyle örümceğimi yapıyorum. Birazcık büyük bir örümcek. 1 2 defa başına sarıyorum. 1 2 3 4 5.'nin içerisine tığımı batıp 2 2 2 çıkarıyorum ve bir zincirimi çekiyorum, uzatıyorum. Altından tığımı giriyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10.'yu şuradaki tığ battısının içerisinden girerek şöyle topluyorum ve sıkı bir şekilde kapatıyorum. Buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 zincirimi çekip dönüyorum. Şu kısımdan hemen tığımı batıyorum. Bakın şöyle içinden önce çıkarıp sıkıştırıyorum. Daha sonra buradaki zincirin içerisinden çıkarıp bir zincir çekerek dönüyorum. Bir zincir çekerek dönüp tekrar içine tığımı batıyorum. Buraya 1 2 3 4 zincirimi çekip başına bir kez sarıyorum. 1. Buraya 4 zincir fazla oldu. 3 zincir yeterli zannedersem. 1 2 3 4 5 6 15 tane dolduracağız. 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane doldurduktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar dip kısmına batıyorum. Dip kısmına battıktan sonra hemen şu aradan tığımı giriyorum. Tekrar buraya kapatıp bir zincir çekiyorum. Büyükçe bir örümceğimi yapıp buradan 1, 2, 3, 4, 5.'nin içerisine batıp hemen şöyle bir zincir çekerek şu yanındakine batıp bir zincir çekip başına bir kez sarıp kapatıyorum ve tekrar şuradaki merdivenleri nasıl yaptıysam buraya da bir tane merdiven yapıyorum. Şimdi şuradan hemen şu üst kısmını kuralım. Buradan hemen ilk dolgunun üzerinden tığımı battım, ipimi uzatıyorum. Buraya biz 15 tane dolgu yapmıştık. Bunun üstüne de toplamda 15 tane bu şekilde ilmek alacağız. Daha sonra dönerek üst kısmını yapacağız. Oya çok kolay, öyle yapılmayacak bir oya değil. Bakın üstünü tek tek burada kaç tane dolgu varsa hepsinin de üstünden girerek bu şekilde ilmeklerimi alıyorum. Evet, hepsine tek tek battım. Toplamda burada 15 tane dolgumuz vardı. Şu zincirlere de batarsanız 16-17 tane olur. Bir şey olmaz. 15 tane ilmek aldım ve buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Bu pipeti buradan çıkarıp üst kısmını yapacağız inşallah. Bu şekilde bakın pipetimizi çıkardık. Şimdi sıra şu üst kısmını hemen basitçe gidiyoruz zaten herkesin bildiği gibi. Buradan dönüyorum. Hemen şuradaki ilk ilmeğin içerisine tığımı batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle arkasından tığımı tekrar batıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. Sıradaki ilmeğin içerisine batıyorum. Hepsini birlikte çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip arkasından tekrar batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. Sıradaki ilmekleri düz şekilde alalım ki yelpazeler güzel dursun. 1, 2, 3, 4, 5 sardım. 5 zincir çektim, kapattım. Bir zincir çektim. Hemen sıradakine başına bir defa sarıyorum ve sıradakine geçiyorum.
5 zincirimi çekip arkasından batıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde yaparak hepsini de bitirdim. Buraya 2 zincirimi çekip şu motifin birazcık daha büyük oldu. Sanırsam şu aradaki zinciri biraz fazla çektim. Buraya 8 çekilecekti. Ben 10 çektim. Unuttum. Bu oyaları yapınca sayılarını unutuyorum. Akşamdan yapsam bile sabah kalkınca unutuyorum. Dediğim gibi aralarında bir merdiven yerine 2 tane 3 tane merdiven koyabilirsiniz. Şık ve şöyle kolayca yapabileceğiniz güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.